Selamlar. Bir saniye hemen geleceğim. Okey. <clears throat> Aa diyor ki Edge. Ee, hmm, şey gibisinden bir şey diyor. Baba e, kızları demiş ki Edge'in. Baba neden hiçbir şeyin şampiyonu değilsin demişler. Kızlar da sanırım babanız şimdi Universal Champion yani e, evrensel şampiyon şampiyonanın peşinden gidiyor. Yani bizim kemerimizin peşinden gidiyor. E, hocam diğeri neymiş? Kim bu? Ha, başkan. E, diyor ki adil olmak gerekirse e, Voz yani biz bu zaferi tahmin etti. E, yeni evrensel şampiyon diyor bize. Yani bu önceden, o yeni değil artık. E, açıklayacağım hocam. Bir saniye. Şimdi ben kötü tarafa biraz daha yöneldim. E, make change. Şimdi hocam anlatacağım buraları da. E, insult ne demekti ya? E, hakaret et diyor sanırım. Ama burada iyi. Et lan hakaret, başkanı da karşına al. Tavsiyenizi ihtiyacı olan birine saklayın dedik. E, işleri benim yolumla yapmak işe yaradı gibi bir şey söyledi orada da. E, adam da not sure why I am. Neden? Yok, rahatsız ettiğimden emin değilim dedi. Böyle bir saçma bir şey ya da ben çeviremedim. Öyle şeyler. Şimdi sosyal medyayı bırakalım. Burada var Thompson, Brent ve Robin King. Bu Brent kötü işler yaptırıyor sanırım bize, kötü taraftaki.
Heard you're bad-mouthing me in the locker camera angles.
Ne oluyor abi? Lan eksik dedik lan, şeye dokunamadık ki. Lan oğlum ne dedi acaba ya? Acaba ne dedi?
Nereye gidiyoruz abi? <clears throat> Nereye gidiyoruz hocam? Ve bizim girişimiz karma karışık bir giriş. Öylesine yapmıştım ama. Ve işte lan spiker mi kapalı? Yapma. Woz sahnede Universal Champion. Biz kimle kapışıyoruz? Kofi Kingston. Oğlum taraftar sesi çok fazla lan.
His opponent with a renewed hostility I've never seen before. Yeah, he also said he's going to make the competition mercy.
Kofi ile Oo.
And then there's Kofi Kingston, who is no stranger to fighting an uphill battle here.
Ve bunun ismini unuttum lan bu hareketin.
The bell rings,
Kofi bir sal kardeşim beni be.
very best that this business has to offer. Saxton, if Kofi's as great as he believes he is,
Kofi bizim içimizden geçiyor şu an. Kofi erken bastığım için ya. Elim çok soğuk şu an. Hop bastım bu sefer. Ve Kofi. Al bakalım şunu. Flatliner geldi. İsimlerini hatırladıkça söylüyorum. Şu Kofi iplere attı. Hurricanrana. Garip bir şekilde gelemedi ve Kofi'den
So precise.
bir tane super kick. Kofi'cim bak beni çok zorluyorsun. İyisin hoşsun ama mükemmel bir hareket. Al lan. Chop geldi ve ardından mükemmel bir tekme. Kofi reverse'ledi. Evet. Harika tekmeler ve mükemmel. Atlayamadık lan. Hop, Kofi yine reverse'ledi. Kofi'den D D T. Oğlum reverse niye çıkmıyor ya? Aha. New Day sesleri yükseldi. Oğlum. Lan şey yapıyordu. Ya oğlum kafamız karıştı. Aleykümselam. Çok iyi. Kalk. Kofi neymiş lan? Ben bu kadar reverse endimi hatırlayamıyorum. Mükemmel bu arada yumruk. Harika. Şimdi bir signature zamanı.
Ve ulan, ulan uzak bastık. Ben direkt olacak zannettim. Orangutan yaklaşması. Sister Abigail gelir mi? Ah, The Friend Fire, Friend gelmedi ya bu sene. Keşke olsaydı. Sister Abigail gelecek mi Kofi'ye? Kofi geldi. Ne oldu lan? Oğlum ses var, görüntü yok. İnternetten dolayı ne alakası?
Oğlum ses var, görüntü yok. İnternetten dolayı ne alakası?
Ay, kendi sesimizi.
Oğlum ses var, görüntü yok. İnternet.
Ya abicim. Aha, bu saatlerde bu internet var ya beni öldürüyor ya. FIFA oynuyordum ne güzel, internet yüzünden buraya geldim. Yayın görüntüsü gelebilir mi artık? Şimdi kazandık maçı da. Orası önemli değil. Şu yayın bir gelebilirse çok iyi olacak ya. Oğlum yayın gitti lan. Aha, G M'in ofisinde bir şey var da. Şu yayın bir gelsin bak, Edge ile muhabbet ediyoruz. <clears throat> Edge'cim ne diyorsun ya?
Şimdi biz e, şimdi kızlarıyla ilgili bir şey demişti ya e, Edge. Biz de dedik ki you are not e, yani şöyle size normal çevireyim. Evrensel şampiyonluk için beni yenemezsiniz dedik. Yani kızlarını hayal kırıklığına uğratmak istemiyorsan belki tag team şampiyonluğunu deneyebilirsin dedi. Edge de dedi ki hayır, amacıma sadık kalacağım dedi ve biz Edge'e hakaret ettik yine. Edge'i severim ama. Oo, G M'e falan da laflar geçiriyoruz ya. G M e, bana Edge'le maça çıkıyoruz. Aa, bir dakika. Aa, aynen çıkıyoruz da. Yayına bak anasını satayım. Kapatıp yeniden açıyorum.